Satıcı Gözüyle kanalından herkese merhaba. Yılın ilk videosuyla yeniden karşınızdayım. Ocak ayının ilk haftasına girmiş bulunuyoruz. 2026 yılının herkese sağlık, mutluluk getirmesini diliyorum. Umarım istedikleriniz, umarım diledikleriniz bu yıl gerçek olur. Maddi manevi rahata, huzura erersiniz. Sağlıklı olursunuz. Sağlık biliyorsunuz her şeyden daha önemli. Umarım istediğiniz gibi, arzu ettiğiniz gibi, dilediğiniz gibi bir yıl geçirirsiniz. Arkadaşlar, yıl bitmeden sayenizde, ilginiz ve desteğinizle 10.000 aboneyi geçmiş durumdayım. Tabii YouTube kanalında 10.000 aboneye geçtik ama Instagram kanalında hala çalışmalarımız devam ediyor. Sizden ricam Instagram kanalına da girip abone olmanız. YouTube kanalında da abone olmadan izleyen ve destekleyen herkes lütfen abone ol tuşuna basarsa çok daha mutlu olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Yıl sonu kampanyası, Aralık ayı sonuna kadar devam eden kampanyalar şu anda devam ediyor. Ford tarafından henüz bir açıklama gelmedi. Tahmin ediyorum ki ayın 6'sı 7'si gibi son bulacaktır. Bu sebeple kaçırdığınızı düşündüğünüz, almayı istediğiniz bir araç varsa tekrar irtibata geçelim ve bununla ilgili size yardımcı olalım. Şu anda biliyorsunuz sıfır faiz kampanyaları hem binek grubu araçlarda hem de ticari araçlarımıza devam ediyor. Elimizde şu an tabii Puma araç maalesef yok. Puma araç Şubat'ın başı veya Ocak ayının sonu gibi en erken elimizde olması bekleniyor. Onun haricinde düşündüğünüz Kuga ST Line X, Transit Kamyonet, Transit Van, kurye camlı koltuklu araçlarımız, Custom 8+1, Custom One grubu araçlarımızda destek olmaya çalışacağım sizlere. Kampanyalarda neler vardı onları bir hatırlayalım. Bir de olan arabalar üzerinden konuşalım. Puma benzinli mild hibrit araçlarımızda stoklarımız şu an için Ocak ayının sonuna kadar yok demiştim. Ancak Puma Genie elektrikli premium cam tavanlı aracımızda stoklarımız mevcut. Yıl sonu kampanyasıyla, geçen ayın fiyatlarıyla, indirimleriyle, sıfır faiz kampanyasıyla elektrikli Puma Genie alabilirsiniz. Aracın hem kampanyasını hem de teknik detaylarını öğrenmek isterseniz yine videolar bölümünde onun da incelemesini yaptım. Oradan izleyebilirsiniz.
Yine premium araçlarımızda da ocağın 5'i 6'sına kadar kampanyalar, yıl sonu kampanyaları devam ediyor. Biliyorsunuz arkamda Capri ve Explorer aracımız da var. Capri ve Explorer aracımızda ticari müşteriler için 400.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyamız vardı. Bunu kullanabiliyoruz. Onun haricinde yıl sonuna özel takas indirimi kampanyası gelmişti bu araçlara. Bunlar şu an devam ediyor. Araçların fiyatları select paketler ortalama 2 milyon 50 bandından başlıyor. Yine premium donanımları şu an araçların 2 milyon 300 2 milyon 350 bandında. Bu araçlarla ilgili hem kampanya hem de teknik detayları ile ilgili videolar yine mevcut. Uzun videolar bölümüne girip tekrar kanalda izleyebilirsiniz. Stokta hem premium hem de select araçlarımız halihazırda bulunmakta. Bununla ilgili sizlere yardımcı olabilir durumdayız. Kurye araçlarda da kampanyalar devam ediyor camlı koltuklu. Şu an elimizde dizel manuel araçlar var arkadaşlar. Arzu eden, daha uygun fiyatlı olmasını isteyenler için de titanyum benzinli 1.0 turbo 125 beygir manuel araçlarımız da var. Bu arabalarda da yine ticari müşterilerimiz için 1 milyon 9 ay 0 faiz kampanyası, bireysel müşteriler için de 800 bin 9 ay 0 faiz kampanyası devam ediyor. Onun haricinde %4 takas indirimi devam ediyor. Yıl sonuna özel Ocak ayının ilk haftasında. Bu araçlarda da yine elimizde dizel manuel araçlardan Aktiv de mevcut. Üstü beyaz tavan, alt tarafı yeşil renkli olarak. Aktif'in farklarını yine titanyumdan ayrı özelliklerini videolar bölümünde izleyebilirsiniz. Kurye ile ilgili hem renkleriyle ilgili hem teknik detaylarıyla ilgili video mevcut. Bu arada 14+1 2025 model elektrikli Deluxe Transit aracımız mevcut. 3 milyon 648 bin lira. Serbest bölgede çeşitli şirketler bu araçları alıp kullanıyorlar. Ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, xenon farlar bu araçta standart olarak var. Anahtarsız çalıştırma, elektronik el freni yine bu araçta mevcut. 68 kWh bataryası var aracın. 16 kWh yakıt tüketimi var. Ortalama bu araçla şehir içerisinde 300 km yol kat edebilirsiniz. Onun için servis taşımacılığı yapan ve kısa mesafe rutu olan müşteriler için ideal bir araç. Fiyat konusunda da yardımcı olabiliyoruz bu araçta. Bu aracı da düşünenler yıl sonu kampanyaları hazır devam ediyorken sıfır faizle bu aracı satın alabilirler. 360 derece kamerası, kör nokta uyarı sistemi, adaptif cruise kontrol gibi özellikler yine bu araçta standart.
Transit aracın yanı başında Ford Focus ve Kuga aracımız var. Kuga'da Titanium kampanyası vardı biliyorsunuz. ST-Line X'lerde de kış paketi kampanyası yine ocağın ilk haftasında devam ediyor. Bu araçta normalde 3 milyon 280 bin lira bandında ama ortalama 3 milyon 100 bin lira civarlarına düşüyor fiyatı. Titanium'dan ne farkı var aracın? Bununla ilgili videolar bölümünde özelliklerine ve teknik detaylarına bakabilirsiniz. Zaten koltukları elektrikli, hafızalı, ısıtmalı, baldır destekli. Dış görünüşünde oldukça spor 20 inç jantlar ve marşpiyeler, arka tampon etekleri, egzoz çıkışları, oldukça sportif bir görüntüsü var Titanium'a göre. Yine cam tavan, 5G modem özelliği var aracın. Uzaktan telefonunuzdan çalıştırıp aracı açıp kilitleyip konumunu görebildiğiniz özellikleri de mevcut. 360 derece kamera, kör nokta uyarı sistemi, ön arka park sensörü, Matrix LED farlar, aracın konumuna, hareketine, hızına duyarlı, direksiyon hareketine duyarlı far sistemi de bu araçta var. Rakam şöyle göstereyim. Buna kış pakette eklediğiniz zaman 3 milyon 280 bin liraya geliyor normalde fiyatı. ST-Line X'in güzel özelliklerinden biri de kapı bandı arkadaşlar. Şöyle kapıyı açtığınızda hemen bir bant çıkıyor burada. Herhangi bir yere kapının köşesini çarpıp iz bırakmayın. Diğer araca hasar ve kendi aracınıza hasar vermeyin de güzel bir özellik. Arka kapılarında da var. Çocuklar falan bazen böyle hızlıca açabiliyor. O yüzden birisi kapıyı açarken şöyle bant çıkıveriyor. Yine elektrikli bagaj kapağı var bu araçta. Şöyle göstereyim. Yedek lastik yeni gelen Kuga'larda şu an için yok. Yeni üretimlerde lastik tamir kitiyle geliyor araç. Görürseniz bu haliyle şaşırmayın. Şöyle kapatayım. Kuga araçta bireysel müşteriler biliyorsunuz kredi kullanamıyor. 2 milyon TL üzeri araçlarda kredi kullanamıyorsunuz bireysel olarak. Bu konunun Ford ile alakası yok ya da markalarla alakası yok arkadaşlar. Devletin almış olduğu kanun sebebiyle, BDDK'nın belirlediği kanun sebebiyle oluyor bu. O yüzden ticari müşteriler 2 milyon üstü araçlarda kredi kullanabiliyor. O yüzden ben de ticari müşterilerin kredi kullanım şartlarını size açıklıyorum. 2 milyon üzeri araçlarda. Yine 3.29 faiz oranıyla bu araçta ticari müşteriler kredi kullanıyor. Bireysel müşteriler nakit veya ihtiyaç kredisi çekebilirsiniz veya kredi kartınız varsa kredi kartınıza biz 9 taksit vade farkıyla yapabilir durumdayız.
Yine Focus grubunda da kampanyalarımız devam ediyor. 300 bin liraya 12 ay 0 faiz. Şu an tüzel müşteriler için devam eden kampanyalar arasında. Peşin alımlarda bireysel ve tüzel müşteriler için biliyorsunuz peşin alım indirimlerimiz var. Arkamda duran Titanium Steel araç şu an peşin alım indirimiyle bireysel müşterilere 2 milyon 175 bin liraya kadar düşüyor. 2 milyon 530 bin lira fiyatı var. Bununla beraber ÖTV dilimi nakit alımlarda %80'e indiği için bizim de ek desteklerimizle bu aracı 2 milyon 175 bin liraya kadar alabiliyorsunuz. Arkadaşlar, videonun başında kampanyaların 5'ine 6'sına kadar uzayabileceğiyle ilgili bilgi vermiştim. Ben çekim yaparken Ford tarafından açıklama geldi. Yıl sonu kampanyaları, Aralık ayı kampanyaları 12 Ocak'a kadar uzatıldı. 12 Ocak gün sonuna kadar geçen yılın kampanyaları devam ediyor. Kaçırdığınızı düşündüğünüz, almak istediğiniz araç var ise yorumlara belirtin. Açıklama kısmında telefon numaramı da bırakıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları likelayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haftaya yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.